Buradan teknemize elektriği nasıl devreye alıyoruz? Buradan elektriği taktıktan sonra şu yeşile basıyorsun, tamam mı? Ona basıyorsun. Tamam mı? Diğerlerine basma, diğerlerine karıştırma. Tamam Tamam kardeşim.
Yeşil dedi ama hangi yeşil? Kim bilir? Bence bu.
Yes. Motor.
Tik Wonder diye bir malzememiz var. Cilaya devam ediyorum.
Hepimiz de rüzgar işi dedi.
Abi o alet bu alet değil ya.
Kim var abicim bunun köprüsünü? Ha?
Cilada hiçbir fikrim yok.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Yükseklerdeyiz abi.
Vay be.
İnmek bilmiyoruz.
Vay be Alper.
Denizde tatil olmaz
Bak denizde tatil olmaz diyor. Pazar, cumartesi, gece 3, 4, 5. Adam çalışıyor abi diyor. Sabah kalkmış 6'da. Abi beni çalıştır. Oğlum git yat. Abi beni çalıştır. Kardeşim pazar günü çok çalıştı. Pastacılığa yaptı. Beni mutlu etti. Ben de ödül olarak onu tekne turuna getirdim. Tek şey müşteri de var ama olsun. Tekne turuna getirdim kardeşim. Tatil ya, bunu insanlar para verip tura gidiyor. Para verip tura çıkıyor Alper. Bunun kıymetini bil. Tamam mı?
Yaşıyoruz abi.
Yaşıyorsun bu hayatı Alper.
Yaşıyoruz abi. Yoruldum yoruldum çok.
Ne yaptın oğlum? Niye yoruldun?
Valla.